Biz Zafer Partisi olarak Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın talimatıyla il gezilerine başladık. Bu il gezileri kapsamında tüm illeri Genel Başkan Yardımcılarımız görevlendirdi ve bu tüm illere ziyaretlerde bulunacağız. Sürecimiz yoğun, hepimiz tarafından biliniyor. İkinci açılım sürecine hayır, PKK ile müzakere değil anca mücadele edilir dediğimiz için ikinci mitingimizden sonra Genel Başkanımız Silivri'ye alındı. Belli bir esaretten sonra çıktı ve biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk açıklamamız neydi? Nerede kalmıştık? Biz ne çizgimizi kaybettik, ne yönümüzü şaşırdık. Biz başında ne diyorsak hep aynı doğruların arkasında olduk ve vatanımız için yaptığımız mücadeleyi dün ne yapıyorsak bugün de aynılarını yaparak devam ediyoruz. Ne korktuk, ne geri adım attık, ne taviz verdik, ne herhangi bir anlaşmanın içinde olduk gizli kapaklı. Her zaman bildiğimiz doğruları söylemekten kaçındık. Bu bağlamda da bugün Bolu İl Başkanımızın yapmış olduğu yoğun bir programla <laughs> bizi biraz hırpaladı ama çok güzel bir program yapmıştı sağ olsun. Her yere yetişmeye çalıştık. Zafer Partisi'ni biliyorsunuz biz bir yerden fonlanmadığımız için veya herhangi bir yerden bir para almadığımız için böyle mücadelemizi sahada birebir koşturarak veriyoruz ve herkese dokunmaya çalıştık. Ticaret odasından sanayi odasına, işte Şehit Gaziler Derneği'ne, vakıflara, yetebildiğimiz her yere, Türk ocaklarına ve bizim için olmazsa olmaz şehit gazilerimize, bunları her gittiğimiz yerde de elimizden geldiğinde dokunmaya çalışıyoruz. Ve bu gezilerimizin bir ayağı da mutlaka ve mutlaka ve ben basından sorumlu genel başkan yardımcısı olduğum için sizin cemiyetiniz, basın. Biz şuna çok önem veriyoruz. Biz basınla kendimizi duyurabiliriz. Evet, biz sosyal medyada yer aldık, kendimizi anlatmaya, ifade etmeye çalıştık. Ama basınla bu süreci ilerlettik. Basın bize destek verdiği sürece biz burada ettiğimiz kelamları daha fazla kişiye duyurabiliriz. O yüzden sizlere çok görev düşüyor ama çok zor şartlarda düşüyor. Ne yapacağımızı, ne yapmaya çalıştığımızı, Zafer Partisi olarak durduğumuz yerin ne olduğunu dillendirdik. Herkesle sohbet ettik ve gördük ki aslında hangi partiden veya nereden olursa olsun şu anda herkes ortak kaygıyı taşıyor. Herkes ülke için çok endişeli. Ve herkes şunun farkında, sona geliyoruz. Çok büyük endişeler taşıyoruz. Filmin sonuna geliyoruz. Son perdede ne olacağını artık herkes az çok kestirdiği için çok kaygılı. İşte bu yüzden de herkesten desteğini bekliyoruz. Çünkü bakın hangi partiyle ilgili konuşursanız konuşun, bir gün dediğini başka bir gün yalanladığı bir olay bulacaksınız. Ama Zafer Partisi ile ilgili bunu bulamazsınız.